Merhaba, ben Birçi Onay. Bu videoda Luca muhasebe programına gelen güncellemelerden bahsedeceğiz. Ee, yeni gelen bir duyuruyla dört adet e, güncellemenin geldiğinden e, duyuru ekranını görmüş olduk. E, burada benim ilgileneceğim ilk ikisi e, olacak. İlk ikisiyle e, şöyle ilgileniyorum. Daha önce çekmiş olduğum e, videolarda akıllı entegrasyon noktasından bahsetmiştim ve bu alanda e, işletme defterleri ya da bilanço esasına göre defterler beş bin üç bin e-arşiv portaldan kestiği faturaları sorgulayıp, görüntüleyip e, kayıt oluşturabiliyorlardı. Kaydı sadece bilançolar oluşturabiliyordu. Şimdi e, yeni eklenen e, özellikle güncelleme ile işletme defterleri de bu işlemi yapabilecekler. Gelir eklemeyi direkt bu noktadan yapabilecekler. İkinci e, güncellemede e-arşiv fatura sorgulamayla e, alanına Excel e, rapor alma özelliği, yani alım faturalarını Excel rapor olarak alabiliyoruz. E, bu iki e, özellikten bahsedeceğiz bir önceki videoya ithafen. Introdan sonra başlıyoruz. Öncelikle inceleyeceğimiz özellik şu Excel rapor alma. Onu hızlıca bir bakalım. Ondan sonra diğer tarafına bakarız. İşletme defterine tıkladıktan sonra e-arşiv faturaları sorgulama kısmına geliyoruz. Burada firmamızın e, sorgulama kısmı, buralar standart. Şuraya bir Excel butonu eklenmiş. Sorgulamış olduğumuz faturaları Excel'e alıyor. Nasıl aldığına da e, bir bakalım. Şimdi burada e, başlangıç ve bitiş tarihi Ocak e, olarak ayarlanmış. Ocak ayının faturalarını sorguluyoruz burada. E, interaktif vergi dairesinden sorgulama kısmını tıkladım. E, kayıtlı olan şifreler, e, sistemde kayıtlı olan şifreler otomatik geliyor. Kayıtlı değilse elle girip e, işleme devam ettirebilirsiniz. Güvenlik kodumuzu, meşhur güvenlik kodumuzu giriyoruz. Girdikten sonra işlemleri yapıp faturaları e, sorguluyor. Sorgulama işlemini tamamlasın. E, tüm ayı aynı anda sorgulamasını yaptı. Sorguladıktan sonra karşımıza gelen ekranda firmanın e, o, o vermiş olduğumuz tarih aralığı ile ilgili faturaları var. E, bu faturaları tümünü seçtikten sonra Excel diyerek tıklıyoruz. Burada alt tarafta e, e-arşiv fatura listesi olarak bir dosya oluşturdu bize. Düzenlemeyi etkinleştir dediğimde burada e, bize ilgili faturaların dökümünü veriyor. Burada firma, T C kimlik numarası, fatura numarası, düzenleme tarihi, toplam tutar, ödenecek tutar, vergi toplamı, para birimi, e, tesisat numaralarından bahsetmiş. Fiş açıklaması olarak sağ tarafa kaydırdığımda fiş açıklaması, K D V oranı, e, burada e, Ö T V özel iletişim vergisi oranı, matrah tutarı, e, matrah hesap kodu, K D V, Ö T, özel iletişim vergisi, ödenecek hesap kodu. Yani ekranda gördüğümüz, e, şöyle ekranımızı açalım. Ekranda gördüğümüz bütün e, satırları bize Excel olarak indirir hale gelmiş bu e, özellikle. Bu birinci e, özelliğimizdi. Bunu e, verileri almada e, kullanabiliriz yine. E, bununla ilgili başka programlardan da e, videolarım var. Onları da görmüşsünüzdür. İşletme defterine gelen ikinci özelliğe geçecek olursak akıllı entegrasyon noktasında bize G İ P beş bin üç bin faturaları sorgulamayı, e, görüntülemeyi ve e, aynı zamanda da bunların kayıt yapma özelliğini ya aktif hale getirdiler. Bilançoda ve e, e, işletme defterlerinde iki tarafta şu anda çalışır halde. G İ P'ten getir diyeceğiz. Burada e, şu an bağlantı merkezi açık olmadığını, e, uygulamanız yoksa burayı tıklıyorsunuz. Yani ilk kez yapıyorsanız bu işlemi e, bu benim gibi yaptınız. Uygulama merkezine uyarı veriyor. Uygulamanız yoksa burayı tıklayın diyor. Uygulama e, sürümleri için buraya tıklayın. Diğer sürümleri için, diğer işletim sistemi sürümleri için buraya. Uygulamayı çalıştırıp ve tekrar denemek için buraya tıklayın diyor. E, şöyle bir baştan yapanlar için buraya deyip uygulamayı indireyim ben. Ben de e, var ama yine de bir tekrar çalışsın. Sıfırdan gelen arkadaşlar olabilir. İlk kez yapan arkadaşlar olabilir. Ee, hani basit bir şekilde işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Programı indirdi. Ee, tıkladığımızda çalıştır diyoruz. Anlaşmayı kabul ediyorum. İleri, ileri, kuracağı noktayı gösteriyor. İleri zaten var. Evet diyoruz. İleri diyorum. E, masa üstüne simge oluşturacak. Kur dedim. Bu şekilde bize programı e, basit bir şekilde kuruyor. Çok zamanınızı almayacaktır. Şöyle bir tamamlan, ileri ve son dedim. Programı açıyor. Programı açtı. Bağlantı e, uygulama e, çalışırken e, yani işlem yaparken uygulamanın şurada açık kalmasını istiyor. Açık e, olarak arka planda çalışıyor olmasını istiyor. Uygulamayı çalıştırın ve tekrar denemek için burayı tıklayın diyor. Tıkladık. Faturaları getir diyoruz. Bağlantı merkezini gördü. Faturalar sorgulanıyor dedi ve iki adet e, fatura buldu. Gir, girmiş olduğumuz tarih aralığına, yani yirmi dokuz bir ve sekiz iki tarihine iki fatura olarak girmiş oldu. Buradan faturaları görüntülemesini yapabiliyoruz tıkladığımızda. Buradan zip olarak faturaları indirebiliyoruz. X M L görüntüsü ve X M L formatında zipli olarak indirebiliyoruz ve bu e, faturalardan e, gelir kaydı yapabiliyoruz. İki faturayı e, bir tanesini alayım. Ocak ayı e, ve Şubat ayı ikisini de alalım. Nasıl olduğunu da görelim. Gelir kayıtlarını oluştur diyorum.
Tıkladıktan sonra bana detaylar oluşturuluyor. Ee, oluşturuldu taslak halindeki görmek için kapata tıklayın diyor. Kapattım ve bana e, taslak halinde e, bu iki faturanın içeriğindeki bilgileri alarak fatura kaydı oluşturmuş oldu. Tarihi, fatura numarası, türü, firma bilgileri, e, defter fişleri vesaire, belgenin türleri, kategorisi, e, buradaki kayıt alt türü, K D V'si vesairesi tümünü e, buraya getirmiş oldu. Şubat ayındaki faturasını da aynı şekilde getirmiş oldu. Buradan muhasebeye gelir kaydı oluştur. Ben normal hepsini haliyle bırakıp e, kaydını yapacağım. Doğru olarak kabul ediyorum. Gelir kaydı oluşturuldu, gelir kaydı oluşturuldu dedi. Kapat dedim. İşletme defteri gelir, gelir listesi diyorum. E, son tarih bugünü verelim. on sekiz sıfır iki listele dedim. Bana burada iki adet faturayı e, oluşturmuş oldu. Bakalım burada tüm bilgiler oluşturmuş. Buradan bir defter beyan sistemine gönderdiğim e, dönemi seçiliyse defterin gönderecektir. Evet, bir adet kayıt defter beyan portalına gönderildi. Ee, başarılı bir şekilde faturayı entegre bir şekilde aktardı. Defter beyan sistemine göndermeyi de yapmamın sebebi kontrol etmek. Defter beyan sisteminde hata almıyorsa fatura başarılı bir şekilde kaydedilmiştir. Buradan e, geri alarak e, defter beyan sisteminden de geri alabilirim. Geri aldığımda da bir sıkıntı olmadı. Bu şekilde işlemlerimizi yapabiliyoruz. Hmm, kontrol ekranı da bize veriyor. Taslak halinde getirip orada gerekli düzeltmeler varsa bunları da yaparak işlemlerimizi tamamlayabiliriz. Ee, şöyle baktığımızda tekrar bir aynı alana geleyim. Muhasebe entegrasyon noktası, akıllı entegrasyon noktası G I P beş bin, üç bin olarak. Burada da e, indirmiş olduğunuz faturalar, mevcut faturalar devam ediyor. Ta ki siz e, silene kadar. İsterseniz bu belgeleri Excel'e aktarabilirsiniz, e, indirebilirsiniz vesaire, saklamalarını yapabilirsiniz. Taslak gelir kayıtları dediğinizde burada da kayıtları görebiliyorsunuz. Tabii gelir olarak kaydettiğimiz için herhangi bir işlem yapmıyor. Bu şekilde e, kolay bir şekilde e, kayıtlarımızı tamamlayabiliyoruz. E, bu video ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. E, buradaki bu video vesilesiyle e, bu işlemlerimizi kolaylaştıran tüm ekibe e, teşekkür ediyorum. E, çalışmalarınızda başarılar diliyorum. E, ve e, videoyu paylaşmayı, beğenmeyi ve e, yorumlarda yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın ki daha fazla kişiye video ulaşabilsin. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.